Ey bizi nimetleriyle perverde eden sultanımız! Bize gösterdiğin numunelerin asıllarını, menbalarını göster. Bizi makarr saltanatına celvet, bizi bu çöllerde mahvettirme. Bizi huzuruna al, bize merhamet et, burada tattırdığın leziz nimetlerini orada yedir. Bizi zevalle teb'id etme, sana müştak müteşekkir şu muti raiyetine boşu boş bırakıp idam etme. Ya Rab kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et, emanetini kabzetmek zamanına kadar bize emanet emin kıl. Aklımızı midemize, ruhumuzu cesedimize hakim eyle. Nimeti şükür için isteyen kullarından eyle. Amin. Taha ve Yasin. Ve alihim velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina ve Resulü. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Uzatalım bacaklarımızı şimdi. Uzatabiliriz değil mi? Uzatabilir misin? Sen de mi uzatacaksın? Amin. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Aferin oğlum. Aferin benim civcivime. Şimdi he?
Geldi.
Uykun geldi, yat. Uyu o zaman hadi. Ben de uyuyayım mı? Beraber uyuyalım ha. Hadi kapa gözlerini artık. <laughs> Ey, ey uyuyormuş da. Uyuyormuş numarası yapıyormuş da. Uyu uyu sen. Bence de sen uyu. Hadi Allah'a emanet ol. Hadi bay bay. Bay bay. Ben de uyuyorum hadi. Artık konuşmayalım yeter ama bıktım. Bu kadar çok konuşulmaz. Uyandın mı? Ne çabuk uyandın, daha uyumadık ki. <laughs> Aa yeter ama bıktım ben sizden.
Uyandık. Yarabbim.
Ya Rabbim Resulallah.
Kalktık.
Kalktınız, nereye kalktınız ya?
Uyuduk.
Allah Allah.
Abi yaptık.
Oku bakalım duanı hadi.
Okuyorum.
Amin. Oku oku. Oku, dinliyorum seni.
Elma. Abi.
Elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir
Apısı.
ve la tuassir.
Atım.
Rabbi temmim bil hayır.
Apısı.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad.
Apısı.
Allahu samed.
Aşamada.
Lem yelid ve lem yulad
Ya. Bilemez.
ve lem yekun lehu küfüven ehad.
Küfür. Küfür.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Okuyalım bir tane daha. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdine sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Allah kabul etsin.
Ayıyorum.
Ne?
Ayıyorum.
Uyuyor. Uyu artık yeter. Yeter, Allah kabul etsin. Hadi uyu yeter. Hadi Allah'a emanet olun.
Sen de
Ben de uyuyacağım. Evet.
Etrafı çok ıslamıyorsun değil mi?
Tamam. Ben de bir tavşanı. Döktüm. Yapmadım.
Au.
İkiye döktüm. İkiye.
Döktün mü?
İkiye.
Çok mu döküldü?
Evet.
Şununla sil o zaman. Sildin mi? Dursun o yine orada. Yine dökülürse yine silersin.
Alo. İyi. Seha bir tencereye su koydum, onunla oynuyor valla. He.
Evet. Anne, anne, anne geldi. Anne.
Geldiler mi?
Geldi.
Ya.
Geldi.
Nerede anne? Yok gelmedi, ben nerede geldi?
Geldi.
Hayır.
Geldi.
Geleceklermiş, çıkın dedi Seha.
Yok yok.
Geldi. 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 Hop. Bu kafa. Okay. Ama ayakta çeksene. Çık. Ama çık.
17 Haziran 2024 bayramın ikinci günü. Behlül'ün evindeyiz, balkondayız.
Abla, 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 abla.
Hepiniz Allah'a emanet olun, muhabbet diliyorum.